Arkadaşlar, bugün sizinle Forza Horizon 5 oynayacağız. O zaman ilk önce arabamızı alma faslına geçelim. Birkaç görev arayacağız ya da mesela bazı şeyler yapmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar, şu anda bakıyoruz arabamıza. En son M5 2018 BMW kullanmışım. Güzel arabadır, güzel. İlk önce o zaman arkadaşlar Bugatti ne bu? Bugatti Divo 2019 model. Veyron'a benziyor bir tık da. Aslında Chiron da sürebiliriz. Chiron'umuz var mıydı yoksa bu Divo muydu bir tek? Ve neyse, bakarız ona da. Oyunun açılması bir tık uzun <laughs> sürüyor tabi. Tabi. Bekleniyor. Evet, açıldı. Uf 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 of of uf. Bir tık çarptık. Of. Basıyor gaza bizim kalemiz hocamlar. Arkadaşlar, şimdi düz yola çıktığımızda Bugatti'nin kaç bastığını izleyeceğiz. Şöyle küçük uçmalar bunlar. Dolabı. Uy. Buna bir dakika durur musunuz hocam? Hocam üstüme ağaç devrildi hocam. Bakın arkadaşlar, yine çarptı. <laughs> Bu kadar şeye rağmen arkadaşlar hiçbir şey olmamış. Araba çok dayanıklı. Ama frenlemesi bir tık kötüymüş gibime geliyor. Ayarlayalım hemen arkadaşlar gideceğimiz yere. Düz bir yol bulalım. O düz yol neredeydi? Ha, buradaydı. Bizi hocam bu yolun başına şuraya götür. Okey misiniz hocam? Geri dönmemiz gerekiyormuş. 14.2 kilometre basalım hemen hocam. Belki o esnada da basabileceğim bir alan bulursam basarım. Şu an bir tık fazla hızlı gidiyorum. Hop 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 hop. Of. Ön pert oldu galiba. Görülmüyor ki. Hop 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 hop. GR Supra. <clears throat> Sadece sesi dinleyin arkadaşlar. Şu sese bir bakın. Attıra attıra gidiyoruz driftte. Hop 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 hop. Biraz yolun ortasından gitmemiz lazım hızlı varabilmek için. Direkt gidiyoruz. Bugatti ile yolun ortasından da araba pert oldu be ustad.
Ya boşver. Zaten arabanın şu anlık dış güzelliği şu anda pek önemli değil. <clears throat> Yolun ortasından gitmemiz lazım. Yoksa size döktürürdüm de oraları. Drift attıra attıra giderdik. Ama önemlimiz şu anda hızlı gitme. Hıza bak, hıza bak, hıza bak. Dördüncü viteste. Dördüncü vitesteyiz de hocam. Bir vites attırın be. Düşürdük yanlışlıkla vitesi de hocam. Abo. Hocam. Araba kendine ekonomik moda alacak. Az önce 280 üstüne basmadı. Ben bu arabalarla 300'leri görmüştüm evet bu arabayla. Basıyoruz. Basıyoruz. Biraz daha basıyoruz. Uf, aralardan sıyrılıyoruz. Driftleri kestim arkadaşlar. İstersen böyle de sürerim. Uf, sağlıyoruz, solluyoruz. Bir tık çarptık. Küçük tıklar çarpıyoruz. Arkadaşlar o zaman ben vardığımda geri dönüş yaparım. Yalnız arkadaşlar bizim küçük bir arabayı değiştirmemiz lazım. Sebebini söyleyeyim. Ha diyeceksiniz neden? Daha 2.7 kilometre varken. Arabanın önü şu şekilde baksanıza, perti çıkmış arabanın. Daha iyi bir araba alalım o zaman bunun yerine. Hop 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 hop. Bir dahaki Forza Horizon 5 videosunda hangi araba almamı istediğinizi siz belirtin. Hemen Lamborghini'lere gidiyoruz. Lambo var. Her şey 10 olan araba. Her şey 10 olan araba. Sesto Elemento 2011. Araca bin. Arkadaşlar Bugatti'de bir tane şey 9.8. Yine arazide bunun gibi düşük. Ama bunda her şey yok. Sadece arazisi düşük. Arabamızı aldık. Uf. Başka insanlar. Hop geçtik yere. Bu arabayı pert etmemeye çalışacağım. Çünkü bayağı iyi bir araba. Hız açısından.
Ama yine de yolun ortasından gideceğim de abi araba gidecek derken o yokuştan sonra uçtuk. Hayır hayır. Küçük bir geri sarma. Hop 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 hop, fren fren fren. Yani o kayalıklara çarpsam araba zaten pert. Bugatti'den de daha kötü olur araba. Hop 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 hop. Şöyle biz kenarlarımızdan sıyrılalım. Gidelim. Hah, burası geldik arkadaşlar. O zaman bir Lambo ile kaça çıkacağız bir bakalım. O zaman hadi bakalım başlayalım. Da ters şeritteymişiz. Hadi başladık başladık başladık. Düz yolu kestin arkadaşlar. Arkadaşlar düz yolu kestin. Ama o düz yol değilmiş. Ama o çarptık arkadaşlar. Evet, burası düz gözüküyordu. Değilmiş arkadaşlar, dolandırıldık. Düz yola peki ne kadar var? Hop. Hemen giriyoruz. Hocam siz bana düz yol var demiştiniz. Arkadaşlar siz gördünüz, biz konumu buraya ayarladık. Dolandırıldık arkadaşlar. İyi ki ters yöne gitmemişiz. Uf. Aa, yetenek şarkısı da varmış. O zaman arkadaşlar drift attıra attıra gideriz artık. Bir tık salonda çekiyorum galiba videoyu. Uf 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 uf. Arkadaşlar biz tavanları göreceğiz galiba zaten. Az önce orada bir araba durmuş muydu? Uf. Biz arkadaşlar aha düz yola da çıktık zaten. Hadi gidiyoruz. Basıyoruz. Oo, titriyor ekran arkadaşlar. Basıyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz arkadaşlar. Az önce direğin içinden geçtik. 420 hadi. Hadi. Hadi 430 arkadaşlar, sizce kaç görürüz? Bas. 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 Gidiyoruz. Gidiyoruz. Az önce 431'leri gördük. Yani ben hız olarak 431'i gördüm. Daha da hızlanmış olabiliriz. Abi çekil abi. Abi gözünü seveyim be abi. Çekil be abi. Basıyoruz. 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 Hadi.
436 şaka, 440'ı göreceğiz hadi. Hadi hocam, inanıyorum. <clears throat> 7 vitesle gidiyoruz, 7. Ve yolun sonuna geldik, 440'ı gördük arkadaşlar. 440'la bir arabaya çarptık. Sonda 438'i gördük, orada çarptık da. Yani yine abi 440'ı gördük, 438'de bir arabaya çarptık. Woo! Çok iyi araç bu arada. Bu. Dikiz aynaları yok olmuş. Ön part. Düştü. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.